Akıllı bisiklet yollarıyla tanışmaya hazır mısın? ŞANLIURFA BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ Şanlıurfa'yı akıllı bisiklet yollarıyla buluşturuyor. Bu kapsamda Etüt Proje Daire Başkanlığımız akıllı bisiklet yolu projeleri hazırladı. GAP Vadisi 3. etapta 1970 metre uzunluğundaki parkurla akıllı bisiklet yollarının ilki hayata geçiyor. Bisiklet yollarını etaplar halinde uygulamaya alıyoruz. Şehrimizi sizin için bisiklet yolu ağıyla örmeyi hedefliyoruz. Akıllı bisiklet yollarımızdaki istasyonlarımızda bulunan onlarca bisikletten birini anında kiralayabilirsin. Ya da istersen kendi bisikletini kullanabilirsin. Kiralama işlemi için kiosklara uğrayıp kredi kartı, Urfa Kart veya abonman kartıyla ödemeni kolayca gerçekleştirmen yeterli. Bisikletle gezdikten sonra tek yapman gereken kiraladığın bisikletini park ünitesine tekrar bırakmak. Haydi Şanlıurfa, hayat boyu sağlıklı yaşam için sen de pedal çevir.